Merhaba arkadaşlar, Don't Jazz ben, yani şu dalga kıran. Şimdi ne cesaretini <laughs> atarız atmayız belli olmaz. Şu yandan gelen iskeleti çekelim şuradan, neyse. Arkadaşlar hastalıktan dolayı bu yayın da kamerasız olacak. Şimdi şurayı toparlayalım. Şimdi öncelikle yirmi sekiz Şubat'ta yeni akademimiz var. Orada hepinizi beklerim. Şimdi oyun içinde konuşacağız zaten. Şunları şöyle söyleyeyim. Şimdi on tane Party Monster'ımız var. Ee, bir tanesini göstereceğim. Sonradan en son hani, e, mesela Draki Tower'a, yani Draki Kulesi'ne gireceğiz. O sıra zaten ne çıktığını, ne kadar çıktığını bahsedeceğim. Şimdi bir yandan da girelim ufaktan. D C flash, flash'ımız, her şeyimiz basılı. Burada var tatumuz da mevcut. Ee, diğer çarı şuradan uzaklaştıralım. Hani kutusunu falan almasın. Şimdi arkadaşlar ee, ne diyecektik? Şu kutunun içine bakalım. Gold bar mevcut. Zaten iki yüz elli milyon X P de mevcut. S B mevcut. Diğeri zaten çer çöp. Şurada bar, son boss'tan item atıyor. Şunu da açalım bir yandan. Ee, şimdi ne anlatacaktım? Ben size hastalıktan kusura bakmayın. Bazen kafa gidip geliyor. Ki ilk gold barımızı aldık. Gayet iyi. Şimdi on tane Party Monsters satsam pazarda hadi altı yüz, hadi oynamayla yedi yüze oluyor. Şimdi bu on tanesi yedi yüz M'in üstünde bırakmasını umuyorum. Bırakmazsa zarardayız demektir. Gerçi K S M S derken fark etmez ya, bir standart satış üzerinden gidelim. Z-, direkt zarardayız. Ama zannetmiyorum yani hani çok zor bir ihtimalle bize bu şekilde yarı yolda bırakması mevcut olacak. Yani şunların tanesi on M'den gidiyor pazarda. Ee, şimdi yeni akademide arkadaşlar çok sağlam geçecek. Yani yeni katılan, e, şeyler var. Mage teamlerimiz, M L teamlerimiz var ki katılacak birçok arkadaşımız da mevcut. Şu an Rep on beşiz. Akademide Rep on beşe kasılmayacak. Rep ona kadar kasılacak. Çünkü Rep on beşe kasmak zaten hem bir masraf hem bir siz, siz söyleyin adını zor. Yani harbiden yani üç çarı Rep ona kasayım sıkıntı yok kanka, ama Rep ondan on beşe çar kasmak aman Allah'ım. Ki çok slot basıldığından dolayı slotta duramıyorsun da. E on M'den sürekli bundan toplamak da da olmuyor. Yani çok pahalıya mal oluyor. Param varsa problem yok tabii ki.
Yani akademi eğer şu anki mevcut serverda e, char dizmediysen geç kaldım diye düşünme. Akademide her şey e, kaç yüzde üç yüz mü ne orana daha yüksek drop rate olacak. Coins rate de olacak. O yüzden oraya gelip orada da bir karakterini dizebilirsin. Ben artı üç takılarımı sattım bazı sebeplerden ötürü. Şu an artı ikiler mevcut char'da. Bunları da üçleyeceğiz tekrardan. Ya belki akademinin gelmesini bekler miyim? Bekleyebilirim. Belli de olmaz. Ama akademiden sonra pahalı da olabilir. Veyahut akara takılar geldi. Yani şu an tabii ki bende mevcut değil. Çünkü şu anda ciddi bir paraya tekabül ediyor ki zaten param olsa itemi satmazdım. Yani kendi itemlerimi satmazdım. Ee, başka bunun üzerine ne söyleyeyim? Şu drakiler paramız yok, çeviremiyoruz. Yani mesela bu dört tane harfi de değiştirebiliyorsun. Forumu takip etmenizi öneririm. Chat kısmına zaten forumu bırakacağım. Orada e, şeylere de bakarsınız. Hangi slot saatlik ne bırakıyor, ne kadar gideri oluyor falan filan bunlar yazıyor. Upgrade oranları, drop rate'ler, nereden ne atar onlar yazar. Ve en önemlisi şuraya gelelim. Şu talisman. Ben pardon avatar. Avatar benim artı bir. Ben artı yani beşe basmak bana çok pahalıya mal oldu. Yaklaşık çünkü bir önceki videoda da söyledim. Onu level iki yapman için tüm hepsinden yirmişer tane istiyor. üç level yapman için hepsinden otuzar tane istiyor. dört için hepsinden kırkar tane istiyor falan filan. Yani beş, hadi beşi de söyleyeyim. beş için de hepsini yani dört elementten de ellişer tane istiyor. Bu elementler nedir? Bende şu anda e, bir tane, iki tanesi mevcut. Air, bunu C R ile yapıyorsun. Bunu Draki Tower'dan çıkartıyorsun. Şimdi iki tane daha var. Toprak elementiyle rüzgar, e, su elementi var. Şimdi su elementini e, özel haritalardan çıkartıyorsun. Nasıl diyeyim sana? Mesela belli başlı haftalık açılan e, şeyler oluyor, haritalar oluyor. Oradan çıkar, çıkıyor burada. Orada özel bosslar çıkıyor veya boss etkinliği oluyor. Bowl'da yakalaman lazım. Ya son vuruş yapan ya da en çok drop atan, artık random bir drop olduğu için onlardan elde edebiliyorsun. P M'de ne yazıyor? G B kaçtan satıyorsun? Reis. yetmiş. Şu an G B e, gayet iyi seviyelerde. Yani altmış ile yetmiş beş seksen artık alıcısına göre değişiyor. Hani gayet iyi de bir alıcısı var burada.
Oh, şiştim lan. Şimdi bunun droplarına bakalım. Bundan beş tane yaptığın zaman Akara metal e, kutusu yapıyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Diğerlerine göstermeye gerek de yok. Standart old takılar falan filan yani. Ya bu Akara materyal için gereken e, şey zımbırtı eklediler işte. Taşı eklediler. Ondan beş tane yaptığın zaman direkt onu Akara Box'a çeviriyorsun ve oradan da Iron Neck alabilirsin. Ben oynadığım süre zarfında bu ikinci sezonum HomekoWorld'da. Tabi bunun daha öncekilerini saymıyorum çünkü uzun bir süre ara verdim. Biliyorsunuz ki HomekoWorld iki bin on birden beri etkin ve aktif bir şekilde e, P V P aleminde kendini sergiliyor. Üstlerde, altlarda fark etmez ki hep üstlerdedir genellikle. Çünkü bu serverda item kaybı vesaire filan evet, emek hırsızlığı olmuyor. Şu anda ilk girdiğimizden on, bir, iki, üç, yüz yirmi M para almışız. Gayet iyi. Bir tane de şunu aldık. Bunu buraya geç. Şunu buradan aldık. Bu artı dokuzlar benim işime yaramaz zaten. Bunları atacağım. Şimdi ben seri seri gireyim. Birazdan hepsi bittikten sonra ki sabrım tabi buna şey gösterirse, mani olmazsa, çünkü ananı sikeyim ben kimle girdim? Ulan Allah'tan girdim, adam çıktı biliyor musun? Anla. Yo norm lan normaline girmişim Allah'tan. Ay bir an var ya elim ayağım titredi amına koyayım. Ya bu kadar ezber yaparsan patlarsın amına koyayım. Neyse ben kapatayım, hemen işlerimi bir halledeyim. Ondan sonra devam edelim. Şuraya baksana amına koyayım, bilgisayar <laughs> kasıyor. Ee, şimdi on tanesini bitirmek ciddi bir zamanımı aldı. Şu an elimde de hiç kalmadı zaten. <clears throat> Yaklaşık bir on şimdi e, Draki bileti aldım gerçi. on bir G B küsürlü bir şey, o kadar da önemli değil. on bir G B para atmış oldu. Kafadan bir beş G B karımız var. Bence gayet iyi. Yani tatmin etti en azından. Şimdi Draki Kulesi'ne girdik. Umarım burada gayet e, başarılı bir drop alırız. Yani tüm her şeyimiz var. Yalnız bir tane Draki'de yanlışlıkla böyle dalgınlığıma geldi. Hastalığıma verin, kusura bakmayın. Ee, D C flash'ım yoktu. Bitmiş süresi. Ama o kadar da etkileyeceğini zannetmiyorum. Kar kardır. Yani Bowl'da böyle kafa yorarak e, farm yapmaktansa Party Monster cidden iyi ama Party Monster'ın drop'u cidden sıkıntılı. Yani eğer ki buraya geliyorsanız Party Monster'la, yani Party Monster kasmaya gidiyorsanız daha doğrusu öyle söyleyeyim size. Kesinlikle çarınız güçlü olsun. Güçsüz olursa hem zor kesersin çünkü çok fazla K S var. Yani herkes farm yapma peşinde K S'den ziyade.
Ee, bir de slotlar çok darlanıyor. Yani ya herkes de arayı tutun ya da karakteriniz güçlü olsun ki adam size vurduğu zaman siz de ona karşılık verin. Veyahut benden size tavsiye, herkesin farm char'ının nerede farm, yani farm char'ının nickini bulun abi. Çünkü adam seni darladığı zaman sen de gideceksin onun farm char'ını darlayacaksın ki o adam sana vururken iki kere düşünsün. Çünkü tüm karakterlerin ölmesini göze alabilsin. Yoksa başka türlü slotlarda durmak çok zor oluyor cidden. Ee, şu anda ee, bir de ayrıca dokuz tane de X P tüpü geldi. Ya hadi onu da bir G B'ye yuvarla. Gayet iyi. Şundan dört kutu vardı. Yani bir bir attı. Şunu takılmayın. Hatta şöyle yapalım. dört tane şuraya koyalım. Şimdi buradan da umarım güzel bir kutu at be. İçinden bir Absorption çıksa, Hard, Hardness veya cidden güzel, bugün karını kapatırız. Yani bilgisayarı kapatıp gidip rahatlıkla film izleyebilirim, öyle söyleyeyim size. Hadi bakalım. Pişman etme bizi yiğidim. Bu arada farm char'larım çok absürt derecede darlanıyor. Şurada az bir geniye açmak zorundayım. Bir yandan da çünkü yan çarı slota götüreyim. Ağzıma sıçtılar benim. Size dediğim <laughs> şeyi adamlar şu an bana yapıyor. Yani hani e, ben çoğu kişiyi hep darladığımdan ötürü adamlar benim farm char'larımın hepsini biliyor. Yani kaçırmaya çalışıyorum. Ne kadar kaçırsam da yakalıyorlar. Çünkü e, mob C R oluyor mesela. Tüm char'larım orada oluyor. Ver hayatım. Gerçi şu an karnım tok da. Yani telefonun üstüne koymam da çok cabası. Neyse, eşim, güzel eşim benim. <laughs> Zarar vermekte üstünde yok canım benim. <coughs> elli, elli binlerde o saplayacak yakında. Neyse. Adama bak, iki tane arda arda <coughs> şey attı. Oo, Party Monster'lar akıyor. Bak bak adamlar ne güzel kasıyormuş. Şimdi biz de işimizi halledelim de bize gidip kasmaya devam edelim. Şimdi her kutudan da ikişer tane attı. Gerçi bir tane Red e, Super yok. Neydi? Süper Super Box mı? Öyle bir şey, öyle bir kutu çıkarsa göstereyim. İnşallah çıktı arkadaşlara gösterelim be yiğidim. Rezil etme bize. Bu arada arkadaşlar videoda e, beğeni ve like atarsanız çok sevinirim. Bir de takip ederseniz de çok sevinirim. Cidden iyi oluyor. Ya, mutlu olurum ya, öyle söyleyeyim. Etmesen de skin sağ olsun, o kadar önemli bir şey de değil. <clears throat> Şu hastalıktan da kurtulamadık arkadaş. Tüm hayatımı etkiliyor ya. Oo, şuradan beşli atarak sallasak ne olur? Ulan iki tane yaratığın ortasından da geçmezsin be yiğidim.
Şimdi üç dört şekliyle gidiyor. Hadi şu en yüksek kutudan da at be. Red Super Box mıdır nedir öyle bir şeydi. Anlaşılan atmayacak. Varsın olsun, atmasın. <clears throat> Aa, Fire Element'i unuttuk. O da atıyor değil mi? Dur bakalım, şunu basalım. Ya K S'ye geliyorsun. Gelme. Bir yandan da alt tab'da çarları izliyorum. Kim ne yapıyor, ne ediyor falan filan. Biraz daha hızlanmalıyız. Hadi bakalım. Direkt sıralamasına girelim de. Ya buraya girerken on K N P bir de ayrıyetten otuz beş M parayla sekiz saatte bir bile çeviriyorsun. <coughs> Pardon. Yani oyuncudan yana bir sıkıntı yaşanmadığından dolayı yani hani on K N P kasman çok basit. Çünkü server aşırı kalabalık. Yani şimdi ben bunu e, tabii ki herkes oynadığı server'ı bu arada şey yaptı. Nerede lan, çıkmamış. Oynadığı server'ı tabii ki de över ama bu boş bir övgü değil. Yani bir HomekoWorld'a girip en azından mesela girişte itemini kirala. Gir bir slotları gez kanka. Yani slotları siktir et. Bowl'a bir, bir gez. Ne demek istediğimi çok net bir şekilde anlayacaksın. Cidden keyif verici. Yani şunu söyleyeyim. Bu serverda çok fazla Sikim Sonic insan var. Yani hani buna ben de dahilim. Ee, slotlarda çok ölebilirsiniz. <laughs> Ölüm her an ensenizde gezebilir. Ben size o kadar diyeyim. Herkes böyle çok gergin. <laughs> Ee, şimdi arkadaşlar burada beş tane Superior Draki Box verdi. Old Draki de verdi. Bu kırmızıdan vermedi maalesef ki. Şimdi bir bakalım sıralamaya girmiş miyiz? Ayrıca de e, gidelim şu kutuları bir kıralım. Dalga kıran yok. Adam benden daha erken girmiş. Ama S C bassaydım her türlü kucağa alırdım ben o adamı. Neyse. Emeğimize sağlık. Emeğine sağlık arkadaşım da. yedi K A B ne demek ki oğlum? Sen saçmaladın. Ben o silahı onu verirsem amına koyayım. <laughs> Silahı götüme sokarım amına koyayım. Saklarım onu orada. yedi K A B nedir ya? Ah be gülüm. Yaktın bizi. Şimdi şuradan normalde yapmayacağım. Dur bakayım şunları bir birleştireyim. Bir bakayım ne olacak. üç bin beş yüz taneden başını mı alacağız? Oh, başını aldık. O kadar önemli değil bu. Bakayım harbiden başını böyle sapıyla birlikte aldık. Siktir et. Bakalım senden neyi alacağız? Oh tamam. Tamam tamam tamam. Dur bakayım. Oradan yani bu en azından birkaç G B ediyor diye biliyorum.
Umarım öyle de devam edersin. Sen at, seninle işim yok benim. Ah be, bundan da alsaydık iyiydi. Şimdi şuna stability'ye bir bakalım. Şimdi ee, şunları da aldık. Ne yapacaktık? Şu. Geç bir abi. Bilgisayar kastından dolayı pek fazla ben e, birde takılmıyorum kankiler. Çünkü bilgisayarım sikim Sonic olduğundan dolayı sıkıntı büyük oluyor. Gerçi şu dört taneyi daha kırayım da ama ilk öncesinde şuna bakalım. Stability. Bil... Onunu s- Ko Oo, elim acıdı. <laughs> Sen ciddi misin be oğlum? Ananı sikeyim. on iki G B. Çok iyi oldu be. Cidden iyi oldu. Şimdi işte böyle bir otuz bir patlatılırdı değil mi buna? <laughs> Neyse, lafın gelişi söyledik, çaktırma ben. Bizimki de oradan kulakları dikti zaten. Mükemmel. Hemen pazarımızı da kuralım. Dur lan, bu neymiş? Şurada. Tamam. Şimdi geç abi ikiye hemen. Aman ha kodumun çocuğu. Ben seni kesmekten sıkı. Dur hatta yayındayken keseceğim orospu çocuğunu. Bekle. Bekle, benim canımı iyicene sıkıyorsun. Ondan sonra gidelim bir C R patlatalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Şimdi şunu şöyle kıvırdık. Şunu aldık, şunu aldık, şunu aldık. Aslında yayını ka-, e, kaydı kapatmadan şuradan bir tur bir slotları gezelim mi ya birlikte? Gerçi saat öğlen iki, çoğu kişi işte. Ama olsun. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Hemen bir bekle. Hemen şuradan bir parti atalım kendimize. Şimdi kendi çarımızı çektik. Şimdi şunu da çektik. Ay, uğraştıracaksınız beni, uğraştıracaksınız. Ama fark etmez ya. Ya G B şimdi bu kadar değerli olduğundan dolayı arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız bak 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 ah neydi? Şöyle bir laf vardı ya. Valla Mine miydi? <laughs> Amına kodum çocuğu. Yarra. Beni uğraştırıyorsun amına. Halde Red Pot'um yok da Red Pot'unu şimdi ıı, bitmiş. Şunu şuradan K C'yle çekeceğim. Normalde yaptığım bir şey değil tabii ki. Lakin ıı, şu arkadaşlara bir denemek istiyorum derken he, farm çarıyla bana vurmaya başladı. Neyse olur öyle. Şimdi benim farm çarlarıma vurmaya başladı arkadaş. Ama kesebilir. Kesemeyebiliriz. Bu arkadaşlar sağlam arkadaşlar çünkü.
Oo, davul attık. Kaçtık. Tamam. Özür dilerim kankam izliyorsan. Sadece bir şey denemek istedim senin üzerinde. Yani biliyorsun ki bazen kobay farelerine ihtiyacımız var. Şimdi <laughs> yan çara geçtim. Mage'de bir çektim. Amına koyayım dibimde bekliyor. <laughs> Oy, benim olduğumu inşallah anlamazsın. Anlarsan ağzıma sıçarsın. Ben bunun farkındayım. Çünkü arkadaşlar çok sağlam bir makro var. Yani tüm herkes bizim gibi salak değil ki eliyle oynasın. Maalesef ki artık peynir ekmek gibi herkes program satın alıyor makro adı altında. Şimdi bunu e, server'dan bilemezsin çünkü tüm oyunlarda var. Yani milyon dolarlık oyunlarda bile e, bu şeyler mevcut. Ki harbiden makro adı altında geçiyor. İllegal bir şey olmadığını söyleniyor ki kullanan birkaç kişiyle de konuştum. Harbiden de öyle, sadece minördür vesairedir yani bu tarz makro programı ama sonuçta ne olursa olsun bilgisayar yani e, ekipman mesela atıyorum ki G üç yüzdür, Bloody'dir vesairedir, tamam bunları e, kullanıyorsan tabii ki de faydalanacaksın ama ekstra bir yazılım programı almak bu makro değil, bu hiledir. Yani benim yani kimse bana bunun makro olduğunu söylemez. Çünkü anasının amı gibi böyle minör basamazsın. Yani veyahut hani bırakıp da klavyeye bu farmı attıramazsın. Bana göre yanlış. Şimdi hani e, bowl'a gitmiyoruz. Slotlara sadece bakıyoruz bu arada. Birkaç dakikalık böyle bir şey olacak. Yani yaklaşık beş yüz N P kasmışız. D C Premium'dayız. N P arttırılmıyor zaten. üç adam mı ne kestik? üç beş adam. Ay. Şimdi şurada tatlı tatlı geziniyorum, tamam mı? Çayır çimen geze geze. Neyse siktire sesim de zaten tırrek gibi. Oğlum her yerde karuslar çökmüş de dur bakayım. Onu öyle. Ulan Durat'ım nerede benim? Aa burada. Amına koyayım çarı da var ya, Durat yetişmiyor biliyor musun? Bir tane daha varmış Allah'tan. Bitmeden almışız. Şimdi seni bir alalım şuradan. Oğlum oradan bana bir kısa mal. Ananı sikeyim. Ha tamam ölürsün. Yani Int Priest zannettim dedim ölmez mi amına koyayım. Çünkü ben şimdi arkadaşlar birçok itemi satmak durumunda kaldım. Yani itemler artı üç değil artık artı iki. Ee, artı üçleyeceğiz tekrardan ya. Sıkıntı yok yani. Şu an o yüzden atağımız dört bin iki yüz.
Şimdi şurada bir tane Int Priest'i Genie'ye bırakmış. Bir tane çarını da Genie'ye bırakmış. Şimdi arkadaşlar böyle durumlarda yanınızda bow bulundurunuz. Tabii benim gibi artı iki rep değil. Böyle artı sekiz, mümkünse artı dokuz. Şimdi şurada ha, neyse tek demiş. Şimdi giriyorsun, tamam mı? Yaktın abicim sigaranı veya nargileni veya ne bileyim yandan kolanı içiyorsun, tamam mı? Üçlü beşli vuruyorsun. Öldü mü? Tık. Tık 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 gitti. Güzel tıklatırız ha. Ayko. Şimdi yandan bizim e, farm çarını darlıyor. Şimdi başka biriymiş gibi biz o arkadaşa P M atıp muhtemelen abi dur sana ya şurada iki farm yapacağım falan diyeceğim. Tamam mı? Bu çarla da gidip eğer ki bu videoyu görene kadar muhtemelen güzelce farmımı yapmış olacağım. Tabi ondan sonracığına benim olduğumu anladığı anda çara hemen N C S atacağım farm çarına. Ondan sonra yine devam. Abi özür dilerim ya. Vurmamalıydım ya. Yok pardon, ne vurma öyle dersem anlar. Şey diyeceğim. Ya özür dilerim. Neden böyle oldu? Niye bana vuruyorsun abi? Ananı sikeyim. Nereye uçtu lan o? Oy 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 oy. on K'm bitti. on K'm bitti. Bendesin. Kal bende. Kal. Ana. Aa! Bitti sana bir kör. Mükemmel. Seni alayım mı oradan? Mükemmelsin. Şimdi sendesin. Hayır. Tekli C R yapıyoruz. Şimdi şunu vur. Mükemmel. bin iki yüz otuz üç vuruyoruz. Adamda malis var. Aygır gibi amına kodumun. Yani küfürüm şahsi değil. Karakterine yanlış anlaşılmasın. Şimdi Int Priest'te en iyi üçlü beşli ile kesersiniz. Başka türlü sittin sen ölmüyor. Çünkü bu serverda Genie'yi e, cidden çok güzel yapmışlar. Yani normal program olsa bu kadar şey yapamaz. Yani e, güzel heal atamaz. Genie cidden aktif bir şekilde gidiyor. Bu arada kaç adam? on yedi adam kesmişiz lan. Kaşla göz arasında. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Güzel. Normalde bunları aslında size göstermem yanlış. Yani şu şekilde yanlış. Bu e, YouTube videolarında genellikle farmdır vesairedir. Yani bu tarz şeylerin içerikleri ulaşılması gerekiyor ama şu anda karakterde A B ve K C problemi olduğundan ötürü şey yapamıyorum. Ee, size herhangi bir etkinliktir, cart curt yapamıyorum. Çünkü her şeyim kısıtlı. Bu yüzden kusura bakmayın ama yakında ayarlamaya çalışıyorum. Yöneticiler de yardımcı olursa size hani e, premium vesaire filan veya K C, A B bu tarz şeyler de yardımcı olmayı planlıyorum. Yani en azından çekilişler yapmayı planlıyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi okçudan döndük Asas'a. Tamam mı? Ne yaptık? Oh, şuradan tatlı tatlı skill kayıtlar var bu arada. Profile basıyorsun. Hotkey save load'a tıkladığın anda save kaydediyor. Load zaten kayıt olanı tekrardan Profilini et, e, şey yapıyor. Entegre ediyor. Şimdi buradan tekrardan çevirdik. Ee, E V X'leri koymadığım için potları koymadım oraya, yanlış anlaşılmasın. Yoksa potlarlı vesaire falan da kayıtlıydı diyecekken onu öyle. Oğlum bu adam, tamam mı? Amına koyayım. Tüm gününü burada geçiriyor ya. Tüm gününü ya. Ama seni şuradan alırım. Amına korum senin. Çık git. Git. Amına kodum. Tamam. Öldük. Dediğim gibi buradaki küfürler şahsi değil arkadaşlar. Sadece karakterine, ha, karakterle birlikte kendini entegre, e, entegre ettiyse arkadaş, <laughs> o zaman küfürümün üstüne alınabilirsin. Neyse, öpüyorum sizi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.